Emek kenti Gebze'yi emekçiler yönetecek diyoruz. Bugün Emek Partisi kendi belediye başkanı adayını, Gebze'nin belediye başkanı adayını açıklıyor.
Yağmacı değil, işçiden, emekçiden yana, kadınlardan yana, gençlerden yana, çocuklardan yana, engellilerden yana yerel yönetim anlayışıyla adayımızı bugün burada açıklıyoruz. Çünkü bu sistem bize yoksulluğu dayatıyor, ölümü dayatıyor, iş cinayetlerini dayatıyor, kadın cinayetlerini dayatıyor, gerici bir eğitimi dayatıyor ve bunun son örneğini Erzincan İliç'te yaşadık sevgili dostlar. Bugün dokuz işçi arkadaşımız milyonlarca ton toprağın altında. Mutlaka bu sistemi, bu düzeni, bu işleyişi yıkacağız. Yerine de işçilerin, emekçilerin halka dayanan iktidarını kuracağız. Gebze'deki bir işçi arkadaşımızın aday olması, mücadeleci bir arkadaşımızın aday olması, Gebze gibi grevlerle, direnişlerle sarsılan emeğin kentinde bir işçi arkadaşımızın aday olması çok önemli, çok anlamlıdır. Sinan Karataş arkadaşımız hem fabrikasında hem organize sanayi bölgesinde hem yaşadığı kentte alın teriyle, emeğiyle çalışmış, bugün emekçilerle birlikte yönetmeye talip, kadınlarla beraber, gençlerle beraber, çocuklarla beraber, engellilerle beraber bu kentte yaşayan her insanın söz sahibi olduğu emekten yana bir belediyecilik anlayışıyla bu kentte yönetmeye aday.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylığımızı ilan ettiğimiz günden bu yana her bir fabrika önünde, her bir işçi durağında, her bir emekçi mahallesinde bir çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki Gebze, Kocaeli bir emek kentidir. Bu kentteki her şeyi, bütün mal ve hizmetleri biz üretiyoruz. Her şeyde ama her şeyde bizim alın terimiz var. Ama bu kenti yönetenler iş emekçilere hizmet etmeye gelince, onların çıkarları doğrultusunda kararlar almaya gelince o kararlarda biz yokuz. Bu yok saymaya karşı emekçiler olarak emekçilerle birlikte bu kenti yönetmeye talibiz.
Novares iş yerinde, petrokimyada, petrol işte iş yeri baş temsilcisi olarak görevimi sürdürüyorum. Biliyoruz ki Gebze bir emek kenti. Gebze halkını, Gebze işçilerini, emekçilerini bugüne kadar hep oy deposu olarak gördüler. Bizler sizlerin oy deposu değiliz, olmayacağız. Olmamak için de bugün Emek Partisi Gebze Belediye Başkanı adayı olarak patron düzenini başlarına geçirmek için aday olduk. Sizlerin desteğini bekliyoruz.
Kocaeli'nin bütün emekçilerin yoğun yaşadığı bütün ilçelerinde adaylarımızın tamamı işçi arkadaşlarımız. Gebze bir emek kenti ve Gebze Meclis Üyesi adaylarımız. Corning'in grevci işçisi Dilara Çoban.
Metal iş kolunda bir işçi olarak kazanan Haydar Çataltepe. Petrokimya işçilerinin bütün hak alma mücadelesinde otuz yıldır onun da emeği var. Çayırova meclis üyesi adayımız Rıfat Nuri. Onu her bir fabrika önünde görürsünüz. Direnişteki bir işçinin yanındadır. Grevci bir işçinin yanındadır. Her bir emekçi mahallesinde o vardır. Darıca meclis üyesi adayımız Hasret Gültekin Kozan. Emek kenti Kocaeli'yi gelin birlikte yönetelim.